Herkese merhaba. Denizhan Özer küratörlüğünde yapılan e, Hakan Bayer sergisindeyiz. Serginin adı da Geometrinin Aklı. Şimdi hemen sanatçıya sormak istiyorum. Öncelikle bize bu serginin oluşumundan bahseder misiniz? Çünkü farklı yıllardan işler var. E, bu birliktelik nasıl sağlandı? Bunlarla ilgili bilgi verebilir misiniz?
Öncelikle geldiğiniz için teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Serginin çıkış süreci aslında iki bin on sekiz yılına kadar gerilemekte. iki bin on sekiz yılında serginin ilk aşaması olan Kaos Estetiği başlığı altında bir sergi yapmıştım. Onun ardından iki bin yirmi bir yılında Ankara'da Döngüsel Geçiş başlığı altında bunun ikincisini yapmıştım. Üçleme olarak da bugün burada OvooArt'ta, İstanbul'da Geometrinin Aklı başlığı altında yeni dönem eserlerle birlikte eskilerini de daha önce yaptıklarını da sergiye dahil ederek üçlemeyi sanatseverlerle buluşturdum. Bu, bu süreç içerisinde çok keyifli bir zaman geçirdik. Hem Denizhan Özer'le hem de OvooArt'la çok güzel bir birliktelik, çok güzel bir enerji yakaladık ve sergiyi ortaya koyduk.
Evet, şimdi geometrinin aklı deyince tabii eserlerinizde e, geometrik e, formlar var ama aynı zamanda e, organik formlar e, da kullanıyorsunuz.
Evet.
E, resimlerinizdeki bu formların birlikteliğiyle ilgili neler söylersiniz acaba?
Geometrik formlarla ilgili söyleyeceğim ilk şey şu olacak. O geometrik formlar doğaya ait olan formlar değil. Geometrik formlar tamamen bizim ürettiğimiz, bizim yaptığımız yapay şeyler aslında. Bu geometrik formları bir e, büyük bir sitenin projesi ya da ne bileyim çok büyük bir e, havaalanı projesi veya bir herhangi bir sahil şeridini tamamen doldurulup onun belli bir sınırlar içerisinde alınması gibi değerlendirebiliriz. Tamamen insanoğlunun doğaya yaptığı müdahale ve doğanın belli kısımlarını, belli bölümlerini belli bir sınır içerisinde alarak bizi sadece o alan içerisinde e, yaşamaya sevk etmeleri gibi düşünebiliriz. Zaten resimlere baktığımız zaman da kendi doğal formunda olan bölümler, kendi doğal formunda olan dengeler kendini gösteriyor. Boyanın serbest kullanımı, işte fırçanın, spatülün serbest kullanımı, herhangi bir keskin çizgilerin olmadığı bölümler doğanın kendisini temsil ettiğini söyleyebilirim. E bu da doğayla, e, bizim doğaya ne kadar müdahale ettiğimizi, aslında bu müdahaleyi yaparken de insanlara e, bunu çok da hissettirmeden, çok estetik bir biçimde, çok e, aa, bakın size bunları yaptık, ne kadar güzel şeyler yaptık dercesine renkli, estetik bir şekilde insanlara sunup, insanları da bu sistem içerisinde var etmeye alıştırmak gibi görüyorum ben. Ve bu sefer kendi sınırlarımızı çizmiş oluyoruz. Bu sınırları çizerken de şu soruyu sormuyoruz kendimize. Ben bu soruyu çok sordum. Sınırımız neresi? Biz nerede duracağız? Artık daha nereye kadar gidebiliriz? Nereyi işgal edebiliriz? İnsan olarak birçok yeri işgal ettik ve bunların en acısı doğayı işgal ettik ve onu kendi formundan, kendi e, oluşum sürecinden tamamen kopartarak sadece kendi istediğimiz gibi biçimlemeye çalışıyoruz. Dağlarda da bunu görüyoruz. Şehirlerde de bunu görüyoruz. Denizlerde de bunu görüyoruz. Karşımıza çıkan, gittiğimiz her yerde maalesef bunlar bizim karşımıza çıkıyor. E ben de bunları biraz kendime sorun edindim herhalde. Bu sorunu da bu şekilde elimden geldiğince hem kavram içerikli hem biçimsel olarak sanatseverlerle buluşturmaya çalıştım.
Evet, e, şimdi serginizde tabii sergi çok renkli bir sergi, yani rengi gerçekten çok yoğun e, bir şekilde kullanmışsınız. E, ama aynı zamanda siyah beyaz bir iki tane çalışma da var, siyah beyaz ve grilerden oluşan.
Evet.
E, onlar biraz daha renk anlamında, form olarak tabii ki benzeşiyorlar ama renk anlamında e, biraz daha e, ayrıksı duruyorlar. Onlarla ilgili neler söylersiniz?
Onlarla ilgili bu sergi Geometrinin Aklı, bu üçlemenin son sergisiydi. O yeni dönem yapacağım, bundan sonra yapacağım serginin, yani nasıl anlatayım, tabiri caizse fragmanı gibi, ön gösterimi gibi bir şey. İki tane koydum bu sergiye. Bundan sonraki açacağım sergi sadece siyah beyazdan oluşacak bir sergi. Siyah Tarla başlığında, Siyah Tarla isminde sadece siyah beyaz renklerden oluşan daha minimalize bir e, yaklaşım tarzıyla ilerleyen süreçlerde tekrar sanatseverlerle buluşturacağım. Belki bu sefer artık daha e, yani nereye kadar katledebiliriz? Artık daha katledecek bir şey de kalmadı. Artık bunlarla yetineceğiz dediği, demiş olabilirim yani kendimce. Bilmiyorum, henüz de onu tam oturup e, e, kavramsal anlamda, düşünsel anlamda e, Üzerine çok çalışmadım. Bundan sonra sergi bitim tarihinden sonra oturup onun üzerine çalışıp, yazıp, çizip, işte eskizlerle, fikirlerle, kağıda dökerek daha net bir şekilde oluşturmaya çalışacağım.
Evet. E, şimdi resimlerde böyle tabii ki spatula müdahaleler, e, belki cetvelle bir takım çizimler ya da şablon kullanarak bir takım çizimler e, var. Yani çok farklı tekniklerin bir araya gelişi var.
Evet.
Mesela işte bir resimde m, bana daha püskürtme gibi gelen bir şey var. Yani bu tüm bu bileşimleri, tüm bu e, farklı boya kullanımlarını, katman kullanımlarını nasıl bir araya getiriyorsunuz, e, nasıl kullanıyorsunuz, nasıl konumlandırıyorsunuz resimde?
Öncelikle ben resimleri yaparken, resimlere başlarken kendi kendime söylediğim ilk şey şu: biçim içeriği, içerikle biçimi tamamlamak zorunda.
Hı hı.
İkisinin birbirinden bağımsız olmaması lazım. Ve buna yönelik de kullanılabilecek en uygun malzemeyi seçmem ve en uygun malzemeyi tercih etmem lazım. Şimdi alternatif malzeme kullanımına girdiğim zaman ne kullanabilirim diye düşündüm. Evet, doğadan bahsediyorsun, bir işte yok olmaktan bahsediyorsun, bir takım şeylerden bahsediyorsun. Buna uygun ne malzeme olabilir? Hem doğal olması lazım, hem de bu doğalını kaybetmiş bir şeyin olması lazım.
Hı.
Bu yüzden aklıma mangal kömürü geldi. Yanmış ahşap, yanmış odun.
Ha, evet.
Bu doğrultuda bunu tercih ettim. E tabi malzemenin de hafif olması, şey olarak, hacimsel anlamda hafif olması da o, o da ekstra bir değerdi. Çünkü resmi çok ağırlaştırmadan, resmin işte kaldırıp indirmesini çok zorlaştırmadan o da çok işime geldiği için ve biçimsel olarak da, içerik olarak da resme bir şey katacağı için onu kullanmayı tercih ettim.
Evet. Ee, peki e, Hakan, son olarak eklemek istediğim bir şey var mı acaba?
Son olarak eklemek istediğim şey, bir Ekim'de açtığımız Geometrinin Aklı başlıklı sergi yirmi Ekim'e kadar OvooArt'ta, e, OvooArt devam edecek. Küratörün Denizhan Özer'in yaptığı, ev sahipliğini OvooArt'ın Hakan Körpü'nün yaptığı Geometrinin Aklı başlıklı sergime bütün sanatseverleri davet ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.